Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Geniş çapta takip edilen Fundstrat analisti Thomas Lee, pazartesi günü CNBC ile yaptığı röportajda, Bitcoin, BTC, yatırımlarının devam ettirilmesini tavsiye ederek, kripto para biriminin daha ana akım kabule ulaştığı için hala üstel bir büyüme olduğunu söyledi. Tom Lee, Bitcoin, BTC, de rally beklentilerini güçlü tutuyor. Fundstrat analisti, Bitcoin'in hafta sonu yaşadığı düşüş gibi düşüşlerin yatırımcılar için acı yarattığını kabul etti, ancak kriptoyu dalgalanmalar boyunca tutmanın volatiliteye takas etmeye çalışmaktan daha mantıklı olduğunu iddia etti. Lee'nin analizleri şunlar oldu. Her yıl, Bitcoin tüm kazancını 10 gün içinde elde ediyor ve bu 10 gün boyunca Bitcoin'e sahip değilseniz, yılda %25 düşüş yaşarsınız. Bana göre, yaşanan bir tür hafta sonu katliamı acı verici ama bu oldukça yaygın. Bitcoin'den sonra S&P 500'e dönen Lee, birkaç hafta içinde 4800'e ulaşmanın büyük bir istek olduğunu ima etti, ancak son zamanlarda borsadan çıkan nakitin artık kenarda beklediğine inanıyor. Lee ayrıca, Federal Rezerv politikasını çevreleyen korkular ve Omikron varyantı azaldığında bunun hisse senetlerine yeniden yatırılmasını beklediğini söyledi. Yıl sonu rally beklentisinin masada olduğuna inandığı şu açıklamaları ekledi. Bence, Fed ve Omikron çevresindeki yatırımcı paniği nedeniyle kenarda ne kadar nakit toplandığı düşünüldüğünde, yıl sonu rallisi hala oyunda. Lee, erken belirtilerin Omikron'un özellikle ölümcül bir COVID biçimini temsil ettiğini göstermediğini savunuyor. Aynı zamanda, Fed'in şahin ekseninin piyasalar tarafından zaten sindirildiğini düşünüyor. Sonuç olarak, Fundstrat analisti, en kötü haberin piyasaya çoktan çarptığını ve yeni bir yükseliş için kapıyı açtığını iddia etti. Tahvil piyasasındaki mevcut seviyeler göz önüne alındığında, hisse senetlerinin net bir yatırım rakibi olmadığını da sözlerine ekledi. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.